Bu videoda hem eğleneceğiz hem eğlendireceğiz abi. Bak onun sözünü veriyorum.
Ukrayna Kiev gece hayatı videosu asıl şimdi biraz sonra başlıyor. Bu kadar şeyi söyledik.
İki tane yarım litre.
Bin mi verdik hepsine?
Hepsi üç yüz T L abi.
Şuraya bakın, bu ülkede korona yok mu ya? Aynı içkiyi herkesin ağzında dağıtıyorlar bak. Herkese Ukrayna'nın Kiev şehrinden selamlar. Ben Deniz Pehlivan. Sizlere bundan önceki vloglarda Ukrayna'daki Kiev şehrini ve Kharkiv'i göstermiştim ama hiç kapsamlı bir gece hayatı rehberi yaratmamıştık. Buraya kadar gelmişken Samet'le beraber Kiev gece hayatının böyle farklı farklı mekanlarını ve buradaki halkın nasıl eğlendiğini birlikte gösterelim istedik. Aslında dün biraz merkezdeki insanların nasıl eğlendiğini göstermeye çalıştık ama e, o hafta içi videosu olduğu için ve hafta içi çok kalabalık olmadığı için biraz sakindi. Bugün günlerden cuma, size gerçekten Kiev'de nasıl bir gece hayatı varmış onu göstermek istiyorum. Ama öncesinde e, dün gittiğimiz merkezdeki bir sokakta insanlar nasıl eğleniyor onu bir izleyin. Ondan sonra buradan devam edeceğiz. Gece hayatı deyince Kiev biçilmiş kaftan.
Öyle. Evet, aynen öyle.
Ve bu biçilmiş kaftanın en iyi rehberi kim?
Abi.
Samet Reis.
<laughs> Şimdi çok da beklenti yükseltmeyelim.
Kiev.
Bugün Perşembe. Bakacağız bakalım gece Perşembe saat on bir buçuk. Neler yapabiliriz? Dört Türk. Nereye gidebiliriz?
Yükseldi bile, şu an beklentimiz yüksek.
Bak bir, iki erkek, üçüncü erkek burada, dördüncü erkek ben.
Yüksek.
<laughs> Hadi bakalım ne yapacağız?
Bakalım bir yere girip ne yapacağız? Alacaklar mı? Almazlarsa şey okey falan oynarız en kötü ya.
Yani abi batak.
Tam dört dedik. <laughs> Hadi gibi gece kulübüne gidiyoruz. Size gece kulüplerini böyle iki üç tanesini önümüzdeki iki üç güne yayarak farklı farklı konseptlerde göstereceğim.
Burada poker kulübü.
Zaten Samet'in YouTube kanalını da şuraya bırakıyorum. Onun kanalını mutlaka izleyin abi. Çok güzel videoları var. Gece hayatı olsun, Kiev hakkında bilgiler olsun. Biz şimdi onun peşine düştük. Kiev'de gece hayatı yaşamaya gidiyoruz efendim. Samet ne yapıyor bu abi bu gençler?
Abi gece hayatı deyince Ukrayna gece hayatı herkesin aklına club böyle kafa sallayan falan insanlar, dans eden kızlar geliyor değil mi? Abi aslında gece hayatı böyle değil. Bunun gerçekçiliği de böyle değil. Club sadece bunun bir yüzü. Aslında burada insanlar böyle sokakta konuşabileceği, sosyalleşebileceği barlarda takılmayı istiyorlar. Ve bunu seviyorlar. Club veya club'a gideceklerse bile club'dan önce buraya gelip içip arkadaş ediniyorlar. Yani kafan sarhoş club'a gidiyorsun burada.
He.
Bu da öyle yerlerden biri, direkt meydanda. Daha önce de videosunu çektik.
Çekmiştik evet öncekiler.
Drançeri yani sarhoş vişne. Bir diğer de işte Osmanlı şerbeti.
Şimdi burada zaman kaybetmeyelim, içmeyelim. Zaten içtik. Direkt size göstermek istediğim birkaç club var. Oralara doğru gidelim.
Ve burada da likör içiyorlardı. Vişne likörü.
Aynen. İstiyorsan bir içeriği gösterelim tavana abi.
Tamam, gösterelim.
Ukrayna'da bu drink chain'in içinde her zaman böyle şişelerle yapılmış bir tavan.
Şişeleri koyuyorlar hep.
Şuraya baksana abi, ne kadar egzotik.
Çok güzel bir ortam var ya içerisinde. Vişne liköründen benim de <laughs> bir şey.
Bir şişe alsak mı?
Öyle insanlar eğleniyorlardı sokaklarda ve biz de bugün bir sokaklarda eğlenelim dedik. Buradaki kafelerde, köşedeki böyle barlarda insanlar ne yapıyor görelim dedik. Bu akşam Hikmet Salem Alem, Samet Alemdar bizi çok özel bir yere götürecek. Ee, genelde onun bildiği böyle özel noktalar var. Çok güveniyoruz. Dedi ki abi hem gideceğiz hem açık alanda böyle muhteşem doğal bir yerde olacağız hem de inanılmaz eğleneceğiz. Gerçek dedi ki gece hayatı bu. Birçok turistin gittiği yere değil de buranın insanların eğlendiği yere gidecekmişiz. Yerde böyle insanlar oturmuş, içkilerini içiyorlar, keyif yapıyorlar. Sametleri bekliyoruz. Onları beklerken bir şeyler içelim dedik. Şu çok böyle cider ama çok acı, yani içmesi kolay değil. Şu daha böyle tatlımsı bir şey. Bakalım bu gece nasıl olacak? Hatta belki yarın akşama da çeker, tek bölüm yapar, sizlere aktarırım arkadaşlar. Hatta videoda da anısı kalsın suratımdan <laughs> anlayın. Şöyle bir şey. İnsan bunu niye içer ya? Çok aşırı ağır mal. Böyle saf alkol gibi. Bunu içiyorlarmış. Burada sorduk insanlar ne içiyor? Bunu içiyorlar dedi. Bu daha tatlı demiştim ya. Bak bu mesela şey gibi ya. Alkol konmuş meyve suyu. Lezzeti çok daha şey iyi. O yüzden buralara yolunuz düşerse <laughs> bundan için abi. Tam ismi neydi hatırlamıyorum ama. İsmini hatırlamıyoruz. Bunlar ne içiyorsa ondan verdik. Şimdi mekana doğru gidiyoruz. Hikmet, Samet, Alemdar eşliğinde. Abi gidince artık sen her bir detayı anlatırsın ya. Ben böyle yol manzaraları çekeyim.
Aynen abi, seni yormayayım. Seni yormayalım abi.
Tamam, sen direkt <laughs> anlatırsın.
Ya bu arada ben buranın bir ay, iki ay önce açılış videosunu yaptım. Yaklaşık iki yüz bin izlendi. Şimdi de bugün bu hafta son haftası.
Son değil mi?
Kapanışı da seninle yapacağız abi. Açılışı ben yaptım. Kapanışı o kadar güzel, o kadar özel bir club ki gidince direkt orada konuşursak daha iyi bu bilgileri verebiliriz. Ama gerçekten herkesin beğeneceğine eminim bu videoyu izleyenler.
Hadi bakalım. Şimdiden size iyi seyirler. Bize de iyi eğlenceler.
Ya bu videoda hem eğleneceğiz hem eğlendireceğiz abi. Bak onun sözünü veriyorum.
Vallahi. <laughs> Yo yani buraya kadar gelmişken zaten mutlaka böyle bir video yapmak gerekirdi. Hem de güzel bir şekilde Kiev'in gece hayatını anlatıp. O yüzden biz de özel bir club seçelim dedik. Nerelere geldik ya?
Samet bizi nerelere getirdin?
Abi burası geliş itibariyle o kadar ilginç ki bir adada ormanın ortasında en yakın araca, yani trafik yoluna yaklaşık üç dört kilometre mesele belli bir noktaya kadar götürebiliyor bizi.
Şehir bitti.
Buradan sonra ya golf arabalarına bineceğiz ya da kendi otobüsleri var, onlara bineceğiz. Ben de şu anda neye bineceğimizi bilmiyorum, orada göstereceğiz.
Abi biz şey sanıyorduk, merkezde bir sürü club var. Bunlar falan gideceğiz sanıyorduk. Hiç alakası yokmuş.
Ama merkezdeki klaba herkes gider abi. Önemli olan böyle herkesin bilmediği güzel bir yere gelmek.
Buraya gelebilmek. Biz ölsek burada böyle bir club'ın olduğunu düşünmezdik. Ormanın içine geldik şu anda. Arabalarla geldik. Buraları hep otopark. İnsanlar arabaları buralarda bırakıyorlar. Taksiler falan buradan dönüyor. Hava buz oldu ormanlık araziye geldiğimiz için. Çok güzel bir yer. Havası bile değişti. Buz gibi oldu ya. Buradan şimdi devam edeceğiz. Arabalarla bekliyoruz. Gençler gelmeye başladı. Herkes şu an otobüsü bekliyor. Golf arabaları da varmış. Onlarla da gidebiliyormuşsun parasını verip. elli grivnaymış. Burası sadece yazın açıkmış. Hatta bugün son günü dedi ya Samet. Ondan sonra bir daha yok. Adam battaniye falan verdi. Üşürseniz diyor. Düşünün soğuğu.
Abi biriniz yanıma gelin isterseniz.
Yok arkada üşümeyiz ya.
Üşümez.
Battaniye, battaniyemiz var.
Siz bilirsiniz.
Abi şöyle bilinmeze doğru gidiyoruz. Bir sürü insan yürüyordu. Bakın şöyle karanlıkta gidiyorsun. İndik gençler. Bay bay. Mekan böyle. Adı da Cuba Camp. İsmini söylememiştim daha size hiç. Şöyle bir adı var ve sadece yazları açıkmış. Aynı zamanda buraya dans için falan da geliyormuş. Dans festivalleri falan oluyormuş. Öyle etkinlikler hafta sonunda böyle parti oluyormuş. Şuraya bak ya. Bir gece kulübünün girişi bu kadar güzel olmalı işte.
Abi ormanın içindesin ya.
Çok Evet. Şu an havası bile ne kadar güzel. Yani burada dans et, eğlen, iç. Hiçbir böyle sıcak hava yok. İnsanı nefret ettiren bir kalabalık olabilecek bir ortam yok. Üstü basık değil. Milyon tane sebebi var.
Ya korona döneminde bu açık alan yerler çok popüler oldu Ukrayna'da. Çünkü şey abi, insanlar kapalı alanda yine de bulunmak istemiyordu. Ama açık alanda herkes gönül rahatlığıyla eğlenebiliyor.
Ve mekanın girişine geldik. iki yüzmüş arkadaşlar.
Normal gibi
iki yüz grivnaymış giriş. Böyle kişi başı paranızı ödüyorsunuz. Thank you. Bekliğimizi taktık.
üzüldük.
Ukrayna Kiev gece hayatı videosu asıl şimdi biraz sonra başlıyor. Eğlenmek için muhteşem bir yer ya.
Millet burada inanılmaz eğleniyor. Biz de içecek bir şeyler alalım dedik. Şuraya geldik. Beğendim burayı Samet ya. Teşekkür ederiz vallahi ya.
Abi birazdan biraz daha kalabalıklaşacak. Birazdan içince çok çok daha güzelleşecek. Size diğer bölümlerini de göstereceğim. Dans pist tabii var diğer bölüm. Sahil bölümü var. İnsanlar sessizler, nargile içiyorlar. Gidiyorlar bir saat dans ediyorlar. Sonra gidip kafa dinliyorlar.
Restoranmış burası.
Yemek yiyip duran insanlar var.
Şuradan. Abi merkeze göre evet bir iki üç kat daha pahalı. Ya T L'yi vurunca hala bedava. Aslında mekan olarak. Kalar var yüz elliye. Yani genel olarak yüz elliye falan güzel bir şey içebilirsin. Şu an siparişleri verdik. Bekliyoruz.
Aynen.
Gece yeni başladı.
Bir şeyler içelim. Ee,
Çok güzel. İnsanlar bakın orada ne güzel gençler eğleniyorlar, danslarını ediyorlar, içkilerini içiyorlar. Burası muhteşem bir aslında plaj aynı zamanda. Şuradaki gölde yüzüyorlarmış, su sporları yapabiliyormuşsun. Ve diyelim ki orada artık yoruldun, geliyorsun. Bunun güzelliğine bak, ateş yakmışlar. Dilersen burada sohbet edebilirsin, dinlenebilirsin. Hoşuma gitti burası. Belki Kiev'de size bir sürü mekan gösterebilirdim ama en huzurlu, en hava alabileceğiniz, en keyifli yer burasıymış. Samet öyle diyor. Yaklaşık yüz altmış bölüm yaptı Kiev'de biliyorsunuz. Söylemiştim daha önce. Dediği kadar varmış. Ben çok beğendim. Burası benim şu an birçok gece kulübünde gördüğüm en keyifli yerlerden birisi diyebilirim. Ortam artık bayağı hareketlenmeye başladı. O kadar çok nargile içiyorlar ki kadınlar özellikle bayılıyorlar nargileye. Önceki videomda da anlatmıştım. Mekanlarda her masada nargile oluyor bir şekilde. Şuraya bakın.
Okay, alright. Add it up.
Gece hayatı saat üç oldu, bitti. Herkes böyle ayrılıyor artık buradan. Ve sırasıyla şey bekliyoruz. Buraya gelecek olan otobüsü.
Otobüs gelince kaçırmayalım bak. Otobüs gelince kaçırırsak yirmi beş dakika buradasın.
Bugünlük bu kadar. Yarın başka mekandayız değil mi Samet?
Evet.
Çünkü daha Kiev gece hayatı bitmedi yani. Yarın da başka bir yerdeyiz. Arkadaşlar herkese selamlar. Bu sefer ikinci gün, yani cumartesi akşamı gece hayatını yaşamaya geldik.
Selam. Aynen.
Neredeyiz abi?
Abi Podil'deyiz. Şu anda öyle güzel bir ortam var ki direkt çok konuşmayalım. Ortamın içinden başlatalım. Neyin ne olduğunu gösterelim.
Çok güzel. Samet'le şimdi geldik. Bakın abi burada şu anda gece çok güzel, tam meydanın ortasında bir dönme dolap. Hemen yan tarafında da meydanda parti başlamış. Standlar falan kurmuşlar burada. İnsanlar hafta sonu buraya gelip eğleniyorlarmış. Önce burada biraz keyif yapacağız. Sonra mekanlara akacağız.
Aynen. Güzel sürpriz bir gece kulübüne gideceğiz.
Hadi bakalım. Şuraya bakın. Ve saat daha dokuz. Burada böyle standlar kurmuşlar dedim ya, farklı farklı yemekler var. Biz de burada bir şeyler tadarız, yemek yeriz.
Abi şarap sezonu açıldıysa yaz bitmiş demektir.
Bayağı da başlamışlar. Şurada falan bak veriyorlar.
Bak abi görüyorsun. Şuraya bak, kazanın içine gel abi göster. Bak. Elmalı, portakallı, ayvalı.
Hepsi sıcak şarap.
Oo abi narlı, narlı.
Narlı mı?
Abi sen tat ben seni çekeyim. Öyle bir kokuyor ki. Malına güveniyor abla.
Çok güzel. Kokusu yeter. Harikaymış ya. Geçen içtiğimiz de çok güzeldi. Bu da harika. İyi geldi. İnsanlar meydanda gece kulübü yapmışlar ya. D J'ine kadar var. Bak abi bak. Bunu göstermezsem çatlarım ya. Şöyle mangal yapıp et yapan, tavuk yapan yerler var. Şuradan seçiyorsun. Açız, bir şeyler yiyip kulübü öyle geçmek istiyoruz çünkü. Çok özlemişiz. Resmen pandemi öncesini yaşıyoruz şu an burada ya. Burada Türk kahvesi yapıyor. No Cafe diye. Hem de kumda yapıyor bakın.
Aleykümselam.
Peki.
Takipçiyim, çok sıkı.
Aha.
Çok sıkı takipçiyim abi.
Aa, merhaba, nasılsın?
Merhabalar, sağ olun, teşekkürler.
Burada mı yaşıyorsun? Turist misin?
Yok yok. Transit geldik Londra'ya geçiş için on gün buradayız. Sonra inşallah gideceğiz.
Öyle mi? Burada kuyruk var. Şöyle yemekler yapıyorlar. Gençler böyle burada sıraya girmiş. Herkes buradan bir şeyler yemeye çalışıyor. Ete hemen şurada yapıyor.
Çok lezzetli dur durmuyor mu abi sanki şu pilav mesela? Bilmiyorum ama.
Allah! Arkadaşlar şu taksiyle merkezden bir on on beş dakika yolculuk yaptık ve şu gece kulübüne geldik. Bakalım buranın içerisinde nasılmış? Baya güzel ve keyifli diyorlar. Bakınca size deneyimlerimi aktaracağım bir cumartesi akşamı Kiev'de. Vallahi bir mekana geldik. Göstereceğim ismini falan az sonra. Abi şu anda Radyo Hall'deyiz ekiple. Bir menü geldi. Giriş iki yüz grivna. Daha gece başlamadı. Etraf sakin. Biz erken geldik hem bir şeyler içelim diye. Menü bu. Fiyatlar Türkiye'ye nazaran bedava diyebilirim. Yani bir şişe açtırıyorsun. bin grivna altı tane vodka falan veriyor. O da T L olarak. Hadi T L'ye geçtin, dolar olarak otuz dolar falan yaklaşık olarak. Yani bunu markette alamazsın Türkiye'de. Biraz sonra burası yıkılacak. Bu kadar şeyi söyledik. Ukrayna vodkası değil mi abi?
Evet, iki tane yarım litre.
Bin mi verdik hepsine?
Hepsi üç yüz T L abi.
Bin grivna. Vay be, şu kadar şey abi, şu kadar şey. Sushi söyledik ve verdiğimiz para yüz seksen grivna, yani altı dolar falan.
Bu iki yüz kırktı. Şunun hepsine yüz elli T L falan verdik.
Ortamımız güzel. Birazdan mekanı göstereceğim. Abi artık gece saat bir oldu. İyice dans başladı. Aşağıda tıklım tıklım. Eğlenmeyi çok seviyorlar. İnanılmaz keyif alıyorlar.
She got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, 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 she got, she got vision, she got, she got vision, she got, she got vision, me, me, me.
See you later, I'm about to blow this.
Şuraya bakın, bu ülkede korona yok mu ya? Aynı içkiyi herkesin ağzında dağıtıyorlar bak. Bak. Elinde şişe var. Herkese aynı şişeden içki dağıtıyor. Gerçekten akıl alacak gibi değil. Çok enteresan ya. Şimdi merkeze indik. Allah! Arkadaşlar bu mekanın adı Radyo Hall'dü. Biz bilerek böyle yedik, içtik, eğlendik. Fiyatları inanılmaz uygundu. Gerçekten de çok eğlendik. Sabah hatta bakın artık güneş doğuyor. Abi sabah oldu, insanlar hala gitmiyorlar. Akıl alacak gibi değil. Şuraya bakın ya. Güneş doğdu ya, güneş. <laughs> Ya bir insan bu zulmü niye kendine yapar? Hadi ben video çekiyorum diye bekledim. Bir yandan Uber bekliyoruz ama İnsan niye bu saatte kalkıp da gidip yarın pazar günü güzel kahvaltı yapmak varken bu işkenceyi kendine yapar ya? Eğer var ya Kiev'e gelirseniz size bu gösterdiğim yerlerin hepsine gitmeye çalışın. Ben o kadar çok yorulmuşum ki artık böyle dans ettik, eğlendik, arkadaşlarla sohbet ettik. Çok güzel. Özellikle dünkü yer daha güzeldi bana sorarsanız ama o dünkü gösterdiğim yer daha böyle yazlıktı. Eğer kışın gelirseniz de bu Radyo Hall'e gelebilirsiniz. Özellikle fiyatları çok çok uygundu. Kiev'de aslında daha gösterecek bir sürü yer vardı. Samet'in kanalını da açıklama kısmına bırakacağım. Ee, oradan da Samet'in önerdiği diğer mekanları görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar eğer izlediyseniz bir sonraki vlogda görüşmek üzere.